Merhaba. Bugün ev oldukça sakin. Çünkü pencereyi açalı epey oldu. Kedilerin büyük bir kısmı dışarıda. Onlar bir şeyler yedikten sonra çıkıp dolaşmayı tercih ediyorlar. Evet, hiçbiri kalmamış. <laughs> Evi terk etmiş kediler. <laughs> Ama bahçedeler, uzak değiller. Ee, hava fena değil. Kedilerin üşümeyeceği bir hava. Bu nedenle dışarıda koşup oynamayı tercih ediyorlar. Kuş cıvıltıları, yeşeren otlar, daha geniş bir alan onlar için bu daha keyifli. Elbette evde tıkılı kalmak, kalmalarından daha önemli bu. Evet, çok fazla zamanım kalmadı. Gitmeden kuru mamalarına takviyelerini de yapalım. Öyle gidelim. Ne, ne getirdin sen bize? Ah. Nereye gidiyorum ben? Kuru mamaları burada. Oo, sabahın köründe uyandırdılar beni. Gece iki sularında uyuyabilmiştim. on ikide işim bitiyor. Eve gel, duş al, uyumaya çalış. Anca iki sularında uyudum. Ve saat dörtte bir uyandırdılar, beşte bir uyandırdılar. altı, altı yedi gibi Nefertiti'yi içeri aldım. Yongra'da içeri aldım. Karınlarını doyurduk. Hans, Cesur, Yongra'da. Bu arada dışarı kaçan kediler oldu. Oh, ikinci parti onları içeri çektik. Onları, onların karnını doyurdum vesaire. Bu benim açımdan çok kolay olmadı. Uykusuz kaldım. Uykusuzluğun getirdiği bir şey var. Korkma. Ah, uykusuzluğun getirdiği Bir dalgınlık, unutkanlık var. Sen çok akıllısın lan. Vallahi beyaz yüz. Sana on puan veriyorum lan. Vallahi yapılacak en iyi şeyi yapıyorsun. Vur kafayı yat lan. Evet. Şimdi bugün yaklaşık bir buçuk saat bir zamanım kaldı. Bir buçuk saat sonra kalkıp giyinip işe gitmem gerekiyor. O bir buçuk saati e, mümkünse yatakta dinlenerek geçirmek istiyorum. Oh. En azından zihinsel olarak kendimi işe hazırlamam gerekiyor. Bugün çarşamba, yarın perşembe, yarın da e, öğlen saatlerinde işe gideceğim. Cuma, cumartesi izin günüm ve pazar günü öğlen saatlerinde işe gideceğim. Şimdi özellikle cuma, cumartesi önemli benim için. Çünkü o iki gün evde bir şeylerle uğraşmam gerekiyor. Örneğin şu prizi tamir edeceğiz. Bu hep ertelediğim bir şey. Gene, muhtemelen gene erteleyeceğiz. Dip bucak bir temizlik yapmam gerekiyor. E, ister istemez kediler her tarafı tüy yapıyorlar. Pencere açık olduğu için de toz, tüy falan evin içinde bir şey oluyor. Her gün yerlere paspas atsam da koridoru, banyoyu, tuvaleti temizlesem de daha ince bir temizlik için daha fazla zaman ayırmak gerekiyor. Bu da hani kendim biraz daha iyi hissedeceğim. Cuma, cumartesi daha uzun zamanın olduğu bir güne erteleniyor. Aslında şöyle yarım günümü ayırdığımda evi dip bucak temizlememem için hiçbir sebep yok. Ee, belki daha hızlı bitirebilirim ama öyle ki e, koltuğu çekiyorum. Altını e, paspaslı güzelce temizliyorum. Sonra koltuğu yerine itebilmek için oranın kuruması gerekiyor. E, kuruması zaman alıyor. Normalde yazın on dakikada kuruyacak yer şimdi e, bir buçuk iki saate alabiliyor. Kuruduktan sonra onu yerine itip şey yapmak işi yavaşlatıyor. Dolayısıyla normalde iki saatte bitecek iş sana bütün güne mal olabiliyor.
Evet, yapacak bir şey yok. Bu da işin tuzu biberi. Her neyse, bugünlük burada bırakacağım. Kedilerden Tosun Paşa'nın ve Haşmet'in dışında hepsinin karnı doydu. Haşmet sabah erken saatlerinde e, apartman boşluğundaydı. E, Yongra'da Haşmet, ondan sonra Hans e, ve Cesur geceyi dışarıda geçirmişlerdi. Sabah apartman boşluğunda seslerini duyunca kapıyı açtım. Hans, Yongra'da ve Cesur içeri girdi. Haşmet kapıdan girme, girip girmemekte tereddüt etti. Bu arada Tosun Paşa ve e, <laughs> Koko dışarı fırladı. Tosun Paşa ve Koko dışarı fırlayınca mecburen kapıyı kapatmak zorunda kaldım. Haşmet dışarıda kaldı. Diğer kedilerin karınlarını doyurduk. Pencereyi açtığımda Koko geldi. Koko'nun karnını da doyurduk. Ee, e, Haşmet ve şey dışında, e, Tosun Paşa dışında bütün kediler sabah bir şeyler aldılar. Tosun Paşa neden bir şey yerim diye tutturmuyor, neden eve girmek istemedi onu da anlamış değilim. Muhtemelen sabah saatlerinde komşulardan biri diğer kedilere, mahalledeki diğer kedilere yiyecek dağıtıyor. O da rızkını oralardan bir yerden kapatmış olsa gerek ki tekrar eve gelip bir şeyler isteme ihtiyacı duymadı. Kaldı ki kuru mamalarını da koyduğumuza göre sıkıntımız yok. Evet. Gözüm arkada kalmayacak. Bugünlük burada bırakayım. Kedinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.